Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün çekiliş videosunun sonuçlarını açıklayacağım. Kusura bakmayın gecikme için. Bazı elimde olmayan nedenlerden dolayı videoyu biraz geç atmak zorunda kaldım. Hemen şöyle RPM C modeli bir tane Elfbar P9000 verecektim ama onlar da bazı elimde olmayan nedenlerden dolayı yok oldu. Şöyle 2 adet Saltika 7000 hediye edeceğim 3 kişiye. Bu videoda da son incelediğim RPM 100 kitini, içerisinde bir adet coil, Type-C şarj kablosu, cihaz ve piliyle beraber bir kişiye hediye edeceğim arkadaşlar. Bu videonun altına yorum yapmanız yeterli çekilişe katılmak için. Şöyle yaklaşık 160 civarı bir yorum var. Şöyle gördüğünüz gibi. Tüm yorumları şöyle aşağı kadar indirelim. Şöyle gördüğünüz gibi tüm yorumları şu an görebiliyoruz. Şöyle rastgele sağa solu karıştırırken hiçbir şey de görmeyeceğim. Şöyle durdurdum. Şu user ZF4QD8 NT8 M katıldım inşallah bana çıkar yazmış. RPM C modeli bu arkadaşımıza çıktı. Açıklama kısmına bıraktığım mailden mail atarsa ve bu hesabın ona ait olduğunu gösteren bir SS atarsa bana yeterli. O mailde ben de adres bilgilerini mailden talep edeceğim kendisinden. Şöyle biraz daha yukarılardan bakalım. Şöyle rastgele durdum. Lut Jobs 8153 adamsın yazmış. Sen de adamsın kardeşim. Şöyle Watermelon Lemon aroması da sana geliyor. Hemen mailde size ait olduğunu belirtin bu kanalın. Şöyle bir de yukarıdan bir kişi seçelim. Şöyle şuralardan rastgele durdum. Yusuf Sure Ertekin emeklerine sağlık yazmış. Şöyle bu ürün de senindir kardeşim. Bu arkadaşlar hesaplarının ona ait olduğunu ve kimliklerini atsınlar bana. Kesinlikle 18 yaş kuralı var. 18 yaşından büyük olduğunu teyit etmesi gerekiyor kazanan bir arkadaşın. Bu şekilde kazananlar böyle. Bir sonraki videoda bu ürüne sahip olmak istiyorsanız bir yorum bırakmanız yeterli arkadaşlar. O yorumdan seçtiğim yine bu şekilde seçeceğim. Seçtiğim arkadaşa göndereceğim bu ürünü. Umarım en çok isteyene çıkar deyip videoyu bitiriyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.